Uzun saçlı ve kır saçlı kişiler için özel bir pigmentasyon yöntemim var. Bu pigmentasyon yönteminde işlem saç rengi gibi gri tonda veya koyu bir şekilde uygulanabiliyor. Şu ana kadar birçok kişide uyguladığım bu teknik sayesinde uzun saçlı ve saç seyrekliği yaşayan kişilere yoğun bir saç görüntüsü oluşturdum. Bu yöntemle yapılan saç dövmesi işlemi dışarıdan asla fark edilmiyor. Hatta fark edilmemesi için ön hizaya çok doğal saç hattı uyguluyorum. Oldukça yorucu ve uzun saatler alan bir işlem. Şu an gördüğünüz işlemin sonucunu alabilmek için 10 saat çalışma yaptık. Hem yaptıran için hem de yapan sanatçı için oldukça zorlu bir işlem. Ama bir günde yapılabilen bir işlem olarak hızlı sonuç alınan, kalıcı ve doğal bir işlem. Kendime has tekniklerle uyguladığım bu saç dövmesi tarzını başka yerlerde yapılan işlemlerle karşılaştırmayın lütfen. Çünkü bu işlemin ne boyası, ne iğnesi, ne de tekniği dünyada başka kimse tarafından aynı şekilde kullanılmıyor. Kır saç pigmentasyon tekniği saç rengine o kadar uyumludur ki fark edilmesi mümkün değildir. Tamamen kel olan kişilere de uygulanmaz. Bu teknik için seyrek de olsa saçınızın olması gerekiyor. Tekniği kısaca şöyle açıklayabiliriz. Genelde kadın kuaförlerinin uyguladığı dip boyası yapılıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ama bu pigmentasyon dip boyası gibi geçici değildir, kalıcıdır. Canlılığını en az 8-10 sene koruyacaktır.